Merhaba arkadaşlar. Bu hafta iki konu var. Plan yapma ve iş yerinde başarılı olma. Bu birinci video. Bir iş yerinde başarılı olmanın kuralı nedir? Bunun sırrı mırrı değil, sırrı mırrı yok oğlum. Bunun bir kuralı vardır. Bir iş yerinde başarılı olmanın, bir ekip olmanın, ekipte başarılı olmanın kuralı ikidir. Bir, işini düzgün yap. İki, yanındaki arkadaşınla aran iyi olsun. Çünkü insanı iş yormaz. İnsanı yanındaki adam yorar. Orası bir iş yeri ve sen sadece para için oradasın. Başka bir şey için değilsin. Senin başına bir iş geldiği zaman ne olacak? Kolun koptu diyelim. Seni iş yerinden kovacaklar, yerine yenisini alacaklar. Bundan mütevellit iş yerinde başarılı olmanın ve ekip olarak başarılı olmanın kuralı ikidir kardeşim. Bir, işini düzgün yap. İki, yanındaki arkadaşınla aran iyi olsun. Çünkü insanı iş yormaz, yanındaki adam yorar. Kapat müdür.